Bizde e, bir üç Multijet araç yakıt pompası var. Bunun arızası pompadan şu kapakların olduğu yerden yakıt kaçağı. İçinde bunların takım contaları var. E, takım contalar artık zamanla özelliğini kaybetmiş, yitirmiş. Şu taraflardan gösterelim. Şu aralardan kaçak yapıyor. Bu kaçak yaptığı zaman bu vakumun yanında bu pompa e, olduğu kısmı tam altından su hortumları geçiyor. O mazot oraya damlaya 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 o alttaki su hortumlarının özelliğini yitiriyor. Yani hortum bildiğim böyle lastik gibi bir şey oluyor. O orayı deliyor. O su, su kaçırmaya başlıyor oradan. Yakıt kaçağı buradan yakıt kaçırdığı zaman bunların altında su hortumları geçiyor. Su hortumlarına geliyor. O su hortumlarına zarar veriyor. O da oradan ufak ufak delikler açıyor. Dökülen mazot zamanla özelliğini yitirdiği için hortum. Bu da arabanın hararet yapmasına sebep oluyor. Ee, bu arkadaşımız önce görmüş. Yani müşterimiz öncesinden tespit etmiş. Yani hortum yumuşamış ama daha tam delinmemiş. Yani araba hararet görmeden bize geldi. Biz şimdi söktük. Bunun takım contasını değiştireceğiz. Revizyonu yapıp tekrar arabaya takacağız.
Evet, pompamızı dağıttık. Ee, pompanın üstünden çıkan takım contalarımız burada. Böyle gösterelim abi. Yani normalde oval olması gerekiyor. Dümdüz artık kalıplaşmış. Yani lastik özelliğini bile kaybetmiş. Bu takım contamızı değişeceğiz. Değil, takacağımız takım contamız Bosch'un takım contasının orijinal. Değiştirip toplayıp araca montajını yapacağız. Yapmanız gereken şey burada e, aracınızda bir hafta olur, on gün olur veya daha düşük süre olur. Arada bir kaputu açıp aracın sağını solunu kontrol etmek. Herhangi bir kaçak olur. Bu yakıt kaçağı olur, su kaçağı olur. İlla yakıt kaçağı için demiyoruz. Burada dizel yakıt sistemleri hakkında bilgi veriyoruz ama yani atıyorum mazot şey petrole gittiğinizde mazot alırken bir bakın, arabayı yıkarken bir bakın. Sağında solunda herhangi bir kaçak görürseniz e, en yakın servise başvurmanızda fayda var. E, bu arkadaşımız, müşterimiz e, yakın zamanda gelmiş, sıkıntı olmadan böyle bu şekilde üstüne gitseydi alttaki su hortumunu patlatır, arabanın hararet yapmasına sebep olabilirdi. Yani yine erken teşhis. Dediğimiz gibi erken teşhis her zaman iyidir. Aracınızı bu tip durumlarda kontrol etmenizde fayda var.